Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi siyah zeytin çevirme nasıl yapılır onu anlatacağım size. Beşlik petin içerisine üç buçuk kilogram siyah zeytin yıkayarak koyduk. Mütakiben bir çay bardağı kaya tuzunu içine döktük. Gördüğünüz gibi. Peşinden yine bir çay bardağı sirke görüldüğü üzere döküyoruz. Sonrasında çiçek yağını yine bir çay bardağı döküyoruz. İşlem tamamlandı. Şimdi soranlar niye sirke diyor? Sirke fermenteyi sağlıyor. Aynı zamanda zeytin üzerindeki mevcut minimum bakteri varsa bunların hepsini öldürüyor. E, zeytinyağı canlılık kazandırıyor. Tuz da zaten onun e, normal tuzluluğunu getiriyor. Zaten bu ağzı kapatıldıktan sonra bu şekilde ilk on gün sürekli şu şekilde çevrilecek. İlk on gün. Ayağınızla çevirin, elinizle çevirin. Bunun gazı kesinlikle alınmayacak. Ağzı açılıp gazı alınmayacak. iki ay boyunca bu bu şekilde bekleyecek. Mütakiben iki ay sonra bunun rengi şurada gördüğünüz gibi çevirmeyi yeni açtık. Böyle çikolata rengi olacak. Çikolata rengi olduktan sonra dibine biriken suyu dibine biriken suyu dökeceğiz. Geri kalan zeytini geniş bir kabın içerisine koyup bir gün bekleteceğiz. O bir gün kuruduktan sonra yağlayıp kavanoza alacağız. Afiyetle yiyeceğiz. İyi günler diliyorum.